Güzel bir Kütahya sabahından herkese günaydın. Bugün 6 Ocak 2022 tarihi ve hava sabah 10 derece. Hakikaten kış mevsimini yaşamıyoruz artık. Kanalımıza yorumlar gelmeye başladı. Bir arkadaş gazlama videosu istiyoruz demiş. Tabii ki gelecek. Ama motor daha 700 kilometrede. Yani kullanım kılavuzuna göre 2000 kilometre dikkatli kullanın diyor, çok zorlamadan. Tabii biz o kadar beklemeyiz. En azından 1000 kilometre dikkat etmek lazım bu rodaj işine. Motosiklette rodaj nasıl yapılır? Kendi bildiğim kadarıyla size aktarayım. Bunu da soran olmuş. Şimdi zaten kitapçık verilerine bakmayın. Kitapçık verilerine bakarsanız mesela şuraya bir yere tablosunu koyarım aslında da ortaya. Vites 1'deyken 10'la git diyor. 2'deyken mesela 30'la, 3'te 40, 4'te 50, 5'te 60 ki 60'a kadar çıkmıyor da. Vites 6'da da en fazla 60 km hızla gidin diyor ama bunu yapmak herhalde imkansız gibi bir şey. O yüzden çok devirlere, viteslere takılmamanızı tavsiye ederim. Mesela bu motor 13.000 devir gösteriyor. Şu an zorlasanız da 9 ya da 10.000 deviri geçmiyor. Çünkü limitörü var. Her motorda bu devirler farklı. Deviri takip etmeyin. Motosiklette zaten ekrana bakılmaz yani. Sürekli yola bakın. Ama illaki ben güzel bir rodaj yapayım diyorsanız, bakın normalde bunun ortası 6000 devir falan. Hadi 7000 devir diyelim düz hesap. 7000'deyken 4-5000 şu seslerde çok bağırmadan vites atın. Ve aynı viteste gitmeyin. Rodajın temel mantığı bu. Her vitesi değiştirin ki bu parçalar birbirine iyice alışsın. İçinde demir tozu bir şey kaldıysa çapaklar hani. Bunları zaten ilk bakımda yağla atmış olacaksınız. Hadi madde madde yazalım bunları. Şuraya. 1. Sürekli vites değiştirin. 2. Ani hızlanma, ani frenlemeden kaçının. Üçüncüsü var mı? <laughs> Yüksek hız denemesi yapmayın. Hadi bu da üçüncüsü olsun. Temel mantık bu yani. Şu an mesela zaten vites 5'teyim ve 4000-5000 devirde 70 ile gidiyor gördüğünüz gibi. Yani o kitapçık verileri çok zor. Bunu yaptım mı yaptım. Eski motorum NS200'ü Antalya'da almıştım. Daha ilk motor olduğu için tabii tecrübem RPM'den Tuna'nın Superlight'tan dolayı var. İlk kullandığım motor o benim. Acemiliğimizi her şeyimizi o motorla attık. Hatta biraz zor oldu çapırla başlamak. <laughs> Ayaklar önde, denge tabii acemisiniz diye çok fazla yok. O motorla yaptık. Neredeyse yarım sene bir tecrübem vardı onda. Daha sonrasında Bajaj Pulsar NS200 aldım ve NS200'ü nasıl yaptık? Mesela ani fren yapmıyorum, vites düşürüyorum.
NS200'de ilk motor olduğu için acemice bir rodaj yaptım ama rodajın kralını yaptım. İlk bakım öncesi bir şeyleri, manetleri değiştirmiştim. Spor manete geçmiştim ki tavsiye ederim bu arada. Felaket işe yarıyor. Uzaklık ayarı da var. Eliniz kısaysa, küçükse, öndeki frene debriyaja yetmiyorsa spor manet uygulamasına gidin. Şimdi manet taktırmaya gidince motorun neredeyse sağır kalacakmış dediler. Bir çevre yoluna çıkıp açtı geldi usta. Hani öyle tek de açılacak bir şey değil tabii ki ama çok dikkat etmişsin dedi ki doğru. Acemilik de var çünkü böyle motor ilk motorun. Bir de baba parasıyla <laughs> gelmiş de hani insan böyle bir şey olmasın diye dikkat ediyor iyice. Şimdi öyle olunca ben neredeyse kitapçık verilerini uyguladım ama Antalya gibi bir trafikte uyguladım. Düşünsenize sağ şeritten bile 70-80'le gidiyorsunuz. Battı çıktılardan, yani çoğu yol zaten 3-4 şerit orada. Antalyalılar bilir. Konyaaltı'na gidip gelirdim. Ama işte dediğim gibi 3-4 şeritli yolda en sağdan bile 70 ile gidiyorsunuz. O yüzden 50 ile gittim ve arkamdan taciz ediliyordum. Sağ şeritteyken bile. Niye taciz ediliyordum? Çok yavaşım diye. 50 ile sağdan gitmek yasaktı resmen. Çünkü trafik çok fazla hızlı akıyor. Şimdi bunu soran bir arkadaşım vardı yorumlarda. Ona nazaran bu videoyu çekiyorum. O verilere uymanız çok zor. O yüzden temelde vitesi değiştirerek yükselin. Dediğim gibi bu motorda vites 5'te 70'te de gidiyorsunuz. Yeter ki öyle tapa gaz gitmeyin. İlk bakımımı ben 400 kilometrelerde yaptırdım. 750'ye kadar yapılması lazım. 400 ile 750 arası mı? Öyle bir aralığı var. Havalar kötüleşmeden hemen bakımı yaptırayım dedim, yaptırdım. Bakım sonrası bir çevre yoluna basayım dedim. Yani 130'da kaldı. En zorladığım haliyle 130'u geçemedim. Çünkü limitör var. Ben limitör kalktı diye düşünüyordum ilk bakımda. Pulsar NS200'de kalkmıştı, bunda kalkmadı. Meğer bunda 1000 kilometreden sonra otomatik kalkıyor diye biliyorum. 750 de olabilir, onu deneyeceğim. 750 olunca bir tapa gaz gideceğiz bakalım. Gazlamalar o zaman başlayacak kısacası. Mesela bakın 5000 deviri geçmiyorum. Zaten hızlı gidiyor motor. Yani şu an 70'e hemen vardık. Öyle 50 ile gideyim falan diye çok çaba sarf etmeyin. Yeni teknolojik motorlarda eskisi gibi o rodaj olayının da çok fazla olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü birkaç tane arkadaşım rodaja hiç dikkat etmeden sıfır motor kullandı. Ve hala kullananları da var aralarında, motorlarına bir şey olmadı. Ha, motorları Japon olduğu için de olabilir. Hani kusursuza yakın olduğum için makineler. Öyle Çin malı motorunuz falan varsa tabii ki rodaja iyice dikkat edin. Rodajın temel mantığı bu. Ani hızlanma, ani fren yapma. Ve sürekli vites değiştir. Sonrası zaten hallolacaktır. Çok fazla düşünmeyin.
Bakın şu an vites 6'dayım, 70'te gidiyorum. Ve zaten şehir içi hız sınırının üstündeyim. Yani her türlü sizi kurtarıyor ve şu an motor titreyerek gidiyor biraz çünkü devir düşük diye uyarıyor beni. Tabii ki vites yüksek olduğu halde çekiyor. Ben de şu an işe giderken böyle bir rodaj videosu çekmek istedim. Size kısa bir video olsun. Gazlamalarımız gelecek. Takip edin, bizi destekleyin. Çok güzel videolar gelecek. En yakın zamanda gelecek bir incelemeyi söyleyeyim size. Havanın güneşli olduğu ve arkadaşım müsait olduğu bir gün Kawasaki ER6F gelecek. Benim rodajım bitsin diye bekliyorum. Arkadaşla buluşmuyorum. Çünkü hani ben onunla gazlarken o yavaş yavaş bu motorla gitse olmaz. Beni takip etmesi lazım. Öyle, o yüzden sabredin, güzel bir video gelecek.